Geçtiğimiz günlerde CHP Bodrum İlçe Gençlik Örgütü Başkanlığı görevinden istifa eden Tufan Erkan Yakar'ın yerine örgüt yönetiminin oy birliğiyle aldığı karar sonucu Emrah Kaplan başkanlığa seçilmişti. Yeni Başkan Emrah Kaplan ve Gençlik Kolları üyeleri Bodrum CHP örgütünde bir basın açıklaması düzenledi. Açıklamayı Gençlik Kolları Başkanı Kaplan yaptı. İl yönetiminin büyük desteği ve yanlarında durmasıyla bu zor süreci kısa sürede atlattıklarını ifade eden Kaplan, Gençlik Kolları yönetiminin hızlı bir şekilde başkanını belirlediğini vurgulayarak şunları söyledi.
İvedi bir şekilde yönetim kendi başkanını yeniden belirledi. Bu isim de Emrah Kaplan olarak belirdi, çıktı. Bunun için yönetime tekrar teşekkür ediyorum. Bu büyük bir tevazudur. Bu benim için onur duyacağım bir görevdir. Kendilerine tekrar teşekkür ediyorum. Burada aday adaylarımızla ve sizlerle bir araya gelmemizin temel sebeplerinden bir tanesi şu atlattığımız son süreçte bir arada birlikte olduğumuzu tekrar vurgulamaktı.
Zor bir süreçten geçtiklerini ifade eden Kaplan, bu süreci atlatmak birlikte durarak, birlikte yürüyerek mümkün olacaktır. CHP'nin birlikte durmak, birlikte hareket etmekten başka bir çaresi de yoktur. Zaten başka bir yöntemimiz de yok diye konuştu. Önümüzdeki dönemde gençlik kolları olarak yapmayı planladıkları çalışmalardan da bahseden Kaplan, yasal olarak başkanlık koltuğuna oturduğunun ertesi günü güvercinliği ziyarete gittiklerini vurguladı. Güvercinlik bölgesinde 2B yasasıyla ilgili sorunların olduğunu ve belirlenen rakamların vatandaşların ödeme gücünün çok üstünde olduğunu belirten Kaplan, süreci takip edeceklerini belirtti.
Bu süreci takip ediyoruz. Bunun takipçisi olacağız. Çünkü orada bir mağduriyet doğmasını istemiyoruz.
Gençlerin Gezi Parkı olaylarından sonra çevreye ve doğanın tahrip edilmesine karşı daha hassas olduğunu, eskisine nazaran daha çok tepki gösterdiğini anlatan Kaplan, bu Gezi Parkı olaylarıyla birlikte gençlik artık doğaya, doğanın tahrip edilmesine göre eskisine nazaran daha tepkili, daha dikkatli. Bununla ilgili farkındalık yaratmayı düşünebiliriz ama şu anda idari ve adli yargı için bu süreci beklemek zorundayız dedi. Ramazan ayı nedeniyle gençlik kolları olarak iftar yemekleri düzenleyeceklerini, ihtiyaç sahibi aileleri ve vatandaşları tespit ederek iftar paketleri dağıtacaklarını söyledi. Bodrumlu gençleri de partiye katılmaya davet eden Kaplan sözlerine şöyle devam etti.
İl yönetiminin de, il gençlik yönetiminin de katkı verdiği bir proje bu. Daha doğrusu aslında il yönetiminin projesi ama biz de üzerine paket adedi olarak, çevre olarak, bölge olarak bir şeyler daha ekledik. Ve kapsamını biraz genişlettik diye düşünüyorum. Her ne kadar Muğla'da eylemlerde alkol dağıtıyor diye, parayla alkol dağıtıyor diye tanıtılsak, lanse edilsek de biz aslında iftar paketi dağıtma peşindeyiz.
Son zamanlarda üzerinde çalıştığımız Doğu ve Güneydoğu örgüt yöneticilerini Bodrum'da ağırlamak gibi, Doğu-Batı buluşmasını sağlamak gibi bir projemiz daha var. Bu da 20-24 Ağustos tarihleri arasına denk geliyor. Bu tarihler arasında Doğu ve Güneydoğu'daki CHP örgütünün yöneticilerini ağırlayacağız. Bununla ilgili de bilgi vereyim. Son olarak, son değil aslında ama Bodrum'daki gençliğe bir seslenmek istiyoruz yönetim olarak. Bunu bütün yönetim olarak bütün kalbimizle ve inancımızla söylüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi çok köklü bir parti. Bu partide yol yürümek, bu partiye destek olmak sadece bir parti üyesi olmaktan ibaret değildir. Cumhuriyet Halk Partisi sadece bir siyasal parti değildir. Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkeyi kuran parti ve gençler olarak bu partiye sahip çıkmak zorundayız. O yüzden Bodrum gençliğine kapımızın açık olduğunu, bütün öneri ve fikirlere açık olduğumuzu, onları beklediğimizi söylemek istiyorum. Ya en kötü ihtimalle bir bardak çayı paylaşırız. Bir şey kaybetmeyiz. Ama buyursunlar gelsinler. Görüşelim, fikir alışverişinde bulunalım. Zaten haftaya bir açık toplantı yapacağız. Bu açık toplantıda da onlarla buluşma şansımız olacak. Son süreçle ilgili de partinin ilçe yönetimi olarak içinden geçtiği süreçle ilgili de yönetim olarak şunu düşünüyoruz. Biz bu süreçten her zaman olduğu gibi Cumhuriyet Halk Partisi olarak daha güçlenerek, daha birlikte, bir arada, daha kenetlenmiş bir şekilde çıkacağız. Bu gençlik örgütünün, gençlik yönetiminin yeni başkan seçiminde nasıl tezahür ettiyse ilçe yönetiminde de böyle olacaktır. Öyle tahmin ediyorum. Öyle umuyoruz. Bu konuda da elimizden geleni yapacağız. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin güçsüz kalması gibi bir şey kimsenin aklına gelmesin. Böyle bir şey olmayacaktır. Biz bu süreçten daha da güçlenerek çıkacağız diye düşünüyoruz. Yönetimimizin fikri budur.
Son olarak hedeflerinin Bodrum'a hizmet etmek olduğunu vurgulayan ve önümüzdeki yerel seçimlerde CHP adına yarışacak adayın temayül yoklamasıyla örgüt üyeleri tarafından belirlenmesinden yana olduklarını belirten Kaplan, konuşmasını şöyle tamamladı.
Sonuçta herkesin hedefi Bodrum'a ve CHP'ye hizmet etmek. Elimizden geldiğince yaptıkları bütün organizasyonlarda, bütün çalışmalarda yanlarında olmaya çalışacağız. Biz yönetim olarak bu aday adaylığı sürecinin temayül ve sandıkla sonuçlanması gerektiğini düşünüyoruz. Sandıktan çıkacak her adayın da sonuna kadar arkasında duracağız. Eğer demokrasiyle iç içe yaşıyorsak, demokrasinin gereklerini yerine getirmek istiyorsak bu işi sandıkla çözmeliyiz. Sandık koyulsun, sandıktan kim çıkarsa biz sonuna kadar onun arkasında dururuz. Her gencin asli görevi olmalı diye düşünüyorum.
Toplantının ardından gençlik kollarıyla partililer hatıra fotoğrafı çektirdi. Daha sonra basında sansürün kaldırılışının 105. yıl dönümü ve basın bayramı nedeniyle toplantıya katılan basın mensupları için pasta kesildi. Pastayı basın mensuplarıyla partililer birlikte kestiler.